Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin ve gizli görev birliği olan Bordo Bereliler, yıllar boyunca birçok efsane operasyonla halk arasında kahramanlık sembolü haline gelmiştir. Bu özel kuvvet mensupları sadece fiziksel dayanıklılıklarıyla değil, aynı zamanda üst düzey stratejik zekaları ve psikolojik eğitimleriyle de dünyanın en saygın özel kuvvetleri arasında yer alır. Bordo Berelilerin katıldığı operasyonların çoğu kamuoyuna yansımasa da bazıları hem başarıları hem de taşıdıkları mesajlarla Türkiye'nin güvenlik tarihinde derin izler bırakmıştır. En bilinen operasyonlardan biri bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Irak'ın kuzeyine yapılan sınır ötesi harekatlardır. Terör örgütü P K K'nın kamplarına yönelik düzenlenen bu nokta operasyonlarında Bordo Bereliler dağlık ve zorlu coğrafyalarda haftalarca iz sürerek hedeflerine sessizce ulaştılar. Hedefi imha edip minimum kayıpla üsse dönmeleri onların savaş alanında ne kadar etkili ve disiplinli olduklarının kanıtıydı. Bu operasyonlar sırasında birçok terörist lider etkisiz hale getirilmiş, lojistik üsler yok edilmiş ve örgütün büyük bir darbe alması sağlanmıştır. Bordo Berelilerin efsaneleşmesine neden olan bir diğer büyük başarı ise bin dokuz yüz doksan dokuz yılında P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın yakalanması sürecinde yaşanmıştır. Resmi belgelerde detayları gizli kalsa da istihbarat ve güvenlik çevrelerinde Kenya'da gerçekleştirilen bu operasyonun arka planında Bordo Berelilerin aktif bir şekilde yer aldığına dair güçlü bilgiler bulunmaktadır. Operasyonun planlaması ve uygulama aşamasındaki hassasiyet, Türkiye'nin dünya çapındaki operasyonel kabiliyetini gösteren önemli bir dönüm noktasıdır. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan sekiz yılında gerçekleştirilen Şemdin Sakık Operasyonu da Bordo Berelilerin sessiz ama kesin müdahalesinin bir örneğidir. Örgüt içinde önemli bir yere sahip olan Sakık, özel bir operasyonla Türkiye'ye getirildi ve adalete teslim edildi. Bu tarz kritik hedeflerin canlı ele geçirilmesi, bu özel birliğin hem operasyonel gücünü hem de stratejik sabrını ortaya koymuştur. Modern dönem efsanelerinden biri de on beş Temmuz iki bin on altı gecesi yaşandı. Bordo Bereli Astsubay Ömer Halisdemir, darbeci General Semih Terzi'yi vurarak darbe girişiminin akışını değiştirdi. Bu olay sadece bir kahramanlık örneği değil, aynı zamanda Bordo Berelilerin emir komuta zincirine olan sarsılmaz bağlılığının bir simgesidir. Halisdemir'in tek başına aldığı bu hayati karar tüm Türkiye'de büyük bir yankı uyandırdı ve halkın gönlünde unutulmaz bir yere sahip oldu. Onun bu fedakarlığı, Bordo Bereli ruhunun sadece savaş meydanında değil, vatanın her karışında nasıl bir sorumluluk duygusuyla hareket ettiğini gösterdi. Ayrıca Bordo Bereliler son yıllarda Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirilen Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında da ön saflarda görev aldı. Özellikle sınır ötesi terör tehditlerinin bertaraf edilmesinde sızma operasyonlarıyla önemli başarılar elde ettiler. Mayınlı arazilerde, gece operasyonlarında ve düşman hatlarının gerisinde gerçekleştirdikleri görevler onların askeri teknolojiyi ve savaş taktiğini ne kadar iyi kullandığını bir kez daha ortaya koydu. Yalnızca yurt içinde değil, uluslararası görevlerde de aktif olan Bordo Bereliler, Afganistan'da ve bazı Afrika ülkelerinde NATO görevlerinde yer aldı. Gerek Türk vatandaşlarını korumada gerekse rehine kurtarma gibi hassas görevlerde gösterdikleri üstün performans dünya çapında takdir topladı. Bugün dahi pek çok operasyonu gizli yürütülen Bordo Bereliler, bazen bir dağın zirvesinde, bazen bir şehirde sivil kılıkta görev yaparak Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden unsurları bertaraf etmeye devam ediyor. Onlar yalnızca asker değil, aynı zamanda psikolojik harp uzmanları, stratejistler ve gerektiğinde ilk müdahale timi olarak görev yapan profesyonellerdir. Fiziksel testlerden sadece en iyilerin geçebildiği bu birliğe katılmak bile başlı başına bir başarıdır. Bordo Bereliler, disiplin, sadakat, fedakarlık ve korkusuzlukla örülmüş bir savaşçı ruhunu temsil eder. Bu nedenle yaptıkları her operasyon anlatıldıkça büyüyen birer efsane haline gelmiştir.